Evet arkadaşlar, şimdi de OBEB ve OKEK ile ilgili sorular çözmeye çalışacağız. Bize burada iki tane sayının OBEB ile OKEK'lerinin e, toplamı soruluyor. Bu şekilde iki tane ya da üç tane sayı verildiğinde OBEB ve OKEK'ini bulurken şu şekilde yazıyoruz. Sayıları asal sayılara bölerek devam ediyoruz. Burada OBEB'i e, bulurken e, her iki sayıyı da böleni işaretleyip onları çarpacağız. Şimdi ikiye bölelim. ikiye her ikisi de bölünür mü? Bölünür. O zaman işaretliyorum ikiye. Şimdi her ikisi üçe bölünür, işaretliyorum. üç üçe bölünür, beş bölünmez. beşi aynen alıyorum. beşi beşe bölüyorum, bir. Şu şekilde her ikisi de bir olduğu için işlem burada bitmiş oldu. OBEB bu ikisinin çarpımı. OBEB. OKEK ise bunların hepsinin çarpımı. altı çarpı üç çarpı beşten doksandır OKEK. Ne soruluyor? Bunların toplamı toplarsak doksan altıdır. E, diyelim ki e, bu sayılara bölündüğünde her zaman bir kalanı veren iki basamaklı doğal sayı x olsun. Şimdi x olduğuna göre e, bir arttığına göre x eksi bir nedir? iki, üç ve dörde bölünür. Daha doğrusu bu sayının bir eksiği ikinin de bir katıdır, üçün de bir katıdır, dördün de bir katıdır. Bu şekilde bir sayıdır bu iki basamaklı sayılar. Şimdi bunların hepsini e, OKEK'ini bularak sorumuzun çözümüne devam ediyoruz. iki, üç ve dördün OKEK'i şu şekilde yazdığımızda ikiye bölersek bir, üç, iki, üç, bir, iki nedir? on ikidir. Bunların OKEK'i on iki. Öyleyse x eksi bir sayısı on ikinin nesidir? Bir katıdır. Bakın burada bir tane değer sorulmuyor. En küçüğü sorulmuş olsaydı çözümü e, x eksi bir eşittir on iki ile bitirecektik. Yalnız e, iki basamaklı e, bütün e, sayılar soruluyor iki, üç, dörde bölündüğünde bir kalanını veren. Öyleyse burada OKEK'in katlığını alacağız. X eşittir ne olur? on iki k artı birdir. Şimdi biz buradan iki basamaklı sayıların adedini bulacağız. Şimdi k'nın yerine bir yazarsak k eşittir bir için x değeri ne olur? Buna e, ilk iki basamaklı sayı diyelim. bir yazdığımızda on üç. İşte iki yazdığımızda e, bunun e, on iki fazlası olan yirmi beş. Ve bu şekilde devam ettiğimizde en son k eşittir k eşittir e, sekiz yazarsak, evet sekiz yazdığımızda da iki basamaklı bir sayı buluyoruz.
K eşittir sekiz yazdığımızda da e, diğer bir x değeri doksan yedi bulunur. Şimdi bakın burada iki basamaklı sayılar nasıl devam ediyor? on üçten başlıyor. yirmi beş, bunun on üç fazlası, pardon on iki fazlası ve en son doksan yediye kadar e, şu şekildeki iki basamaklı sayılar. Bunların adedini bulurken, kaç tane olduğunu bulurken yapmamız gereken son terim eksi ilk terim bölü artma miktarı artı bir. E, bu da sekiz e, tane iki basamaklı doğal sayı vardır. Evet, bu soruyu e, şu şekilde kolayca çözebiliriz. Şimdi burada sondan başlayarak yukarıya doğru devam edersek ko- çok kolay bir e, çözüm e, yapmış olacağız. Şimdi K yediye bölündüğüne göre, e, bölündüğünde bir olduğuna göre K burada yedidir. Şuralar birdi zaten. Şimdi e, şurası da birdi. E beşe bölündüğünde K olduğuna göre demek ki E yedinin beş katı otuz beş. H beşe bölündüğünde bir olduğuna göre burada H beştir. Şimdi G üçe bölündüğünde bir olduğu için e, burada e, G nedir? üçtür. E yine değişmiyor. O zaman burası otuz beştir bakın. E yine bulmuştuk otuz beş. Öyleyse buradaki E yine otuz beş olacak. D üçe bölündüğünde H gibi bir harf olduğuna göre demek ki bu D şu sayıdan farklı. beş ile üçü çarptığımızda on beş. Şimdi OBEB OKEK bulurken biz ne yapıyorduk? Yukarıdan aşağı doğru bölüyorduk. E, tersinde bir yol izlediğimiz için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Çarpmamız lazım. beş çarpı üç nedir? on beştir. F ikiye bölündüğünde G olduğuna göre değişiyor. O zaman F nedir? üç çarpı ikiden altıdır. E yine değişmiyor. D değişmiyor bu kez. Yani D değişmiyor, değişmediğine göre burası nedir? on beştir. Şimdi burada bakın A, B, C, D, E, F. Şuranın hepsi de değişmiş. O zaman ilk e, satırı bulmak için, A, B, C'leri bulmak için ne yapmam lazım? Bu kısmı iki ile çarpmam lazım. iki çarpı altı on iki, otuz beş çarpı iki yetmiş, on beş çarpı iki otuzdur. Bize burada sorulan nedir? A B C'nin toplamıdır. Yani şu sayıların toplamıdır. Bu sayıların toplamı da nedir? yüz on ikidir. Ortak asal çarpanlardan üstleri en küçük olanların çarpımı OBEB'i. O zaman OBEB'i bulalım. Ortak olanlardan üstleri en küçük olanların çarpımını alacağız. Şimdi C'ler hepsinde ortak değil. Ortak olan ne var? A B var. A'lardan üstü küçük olan ne var? A kare var. Çarpı B'lerden de B kare var. Şimdi okey ise ortak asal çarpanlardan ortak asal çarpanlardan üstleri en büyük olanlarla Ortak olmayanların çarpımı yapılacak OKEK'i bulmak için. Şimdi buna göre OKEK'te ne alacağız? E, A karenin yerine tam tersi A üzeri dördü alacağız. Daha büyüğünü alacağız. Çarpı B'lerden hangisini alacak ortak olan B'lerden? B üssü üç. Bakın daha büyük. B üç alacağız. Çarpı bir de e, ortak olmayanı alacağız. Ne? C kare. C burada var. Şurada yok ama e, burada ne alacağız ortak olmayanlardan? Yine en büyük üslüyü alacağız. Sadeleştirirsek burayı, bakın şu ikisi sadeleştiğinde ne olur? A'nın karesi olur. Çarpı bu ikisi sadeleştiğinde B çarpı C kare. Dolayısıyla cevap A şıkkı. Bu konuyla ilgili örnekleri çözerken e, o örnekte kullanacağımız, e, daha önce konuyu anlatırken en son özetlemiş olduğum özellikleri tekrar sorunun altında şu şekilde belirteceğim. Bu örnekte kullanacağımız bilgi bu. OKEK'le ilgili bir soru olduğu için OKEK'le ilgili şu özelliği kullanacağız bu sorunun çözümünde. Şimdi OKEK neydi? OKEK sayıların ortak bir katı olduğundan dolayı ne olur mantıklı düşündüğümüzde sayılara ayrı ayrı bölünebilir. Şimdi burada verilen birbirinden farklı A, B, C doğal sayılarının OKEK yüz sekiz olduğu için yüz sekiz hem A'ya hem B'ye hem de C'ye bölünür. Şimdi A B C toplamının en çok alabileceği değer soruluyor bize. Öyleyse burada ne yaparız? A B C'yi mümkün olduğu kadar en büyük seçmeye çalışırız. Şimdi burada mantıklı düşündüğümüzde A'nın yerine gelebilecek olan en büyük sayı ilk önce şöyle baktığımızda ne olabilir? yüz sekiz kendisine bölünmez mi? Bölünür. Çünkü yüz sekiz yüz sekize bölersek bir gibi bir doğal sayı buluruz. Öyleyse burada A'yı biz yüz sekiz olarak seçebiliriz en büyük olarak. E başka ne seçebiliriz? B'nin bölündüğü, pardon, yüz sekizin bölündüğü yüz sekizden biraz daha küçük ama mümkün olduğu kadar en büyük sayı nedir? yüz sekizi ikiye böldüğümüzde elli dörttür. Şimdi yüz sekizin e, bölen bir başka sayı. Şimdi burada ikiye böldük. E şurada da ne yapalım? üçe bölerek ne buluruz? otuz altı buluruz. Yani A B C'lerin alabileceği maksimum değerler bunlardır. E bunlar maksimum değer olduğuna göre ne yaparlar? A artı B artı C'nin sonucunu en fazla, en çok yapmış olurlar. Toplamını yaparsak ne buluruz? yüz doksan sekiz buluruz.
Evet, bu soruda c'nin en küçük değerini bulmak için x'in en küçük değerini bulmamız lazım. En küçük değerine bağlı olarak c'de en küçük değer alacaktır. Şimdi x'in en küçük değerini bulabilmek için burada şu sabitleri bir şekilde e, burada beşin, burası beşin katı olacak şekilde, burası altının, burası dokuzun katı olacak şekilde bu sabit sayılara bir e, sayı eklememiz lazım ya da çıkarmamız lazım. Şimdi burada yirmi altı eklediğimizde bu eşitlikte burası beş a artı otuz, ikinci ifade altı b artı e, yirmi dört, diğeri de dokuz c artı yirmi yedi olacaktır. Burası beşin katı, burası altının katı, burası da dokuzun katı olduğu için artık beş, altı, dokuzun okekinden söz edebiliriz. X artı yirmi altı, beş, altı ve dokuzun okekidir. Bunların okeki de e, okeki bulduğumuzda doksandır. X artı altı yirmi altı eşittir doksan. X eşittir altmış dört bulunur. Bu altmış dört x'in en küçük değeridir. Şimdi x neye eşitti? C sorulduğu için dokuz c artı bire de eşitti. Burada eşittir altmış dört yazarsak dokuz c ne olur? dokuz c eşittir altmış üçten c eşittir yedi bulunur. Bu üç basamaklı e, en büyük e, doğal sayı x olsun. Biz bu x'i bu verilen bilgilere göre şu şekilde ifade, ede, ifade edebiliriz. üç a artı bir, dört b artı iki, beş c artı üç. Şuradaki sabitler aynı olmadığı için sol, sol tarafa taşıyamayız. Öyleyse burada ekleme ya da çıkarma yaparak e, ilk ifadeyi üçün katı burayı, burayı dördün katı, burayı da beşin katı yapacağız. Gerçekten burada iki eklediğimizde bu ifadelerin, bu ifadelerin hepsine de burası üç, dört b artı dört, beş c artı beş olur. Ve en son bunu şu şekilde yazabiliriz. Artık burası üçün katı olduğu için üç m eşittir dört t eşittir beş V diyebiliriz. Çünkü burası sonuçta beşin katıdır. beş çarpı V de beşin katı demektir. X artı iki nedir burada? üç, dört, beşin okekinin katı olan bir sayıdır. Bakın burada katı kullanmamız gerekecek. Çünkü bize e, bu x'in en küçük değeri sorulmuyor.
üç basamaklı en büyük doğal sayı soruluyor. Öyleyse burada OKEK'in katını kullanacağız. X artı iki, e, artı iki eşittir. üç, dört, beş aralarında asal olduğu için aralarında asal olan sayıların OKEK'i sayıların çarpımıydı. üç, dört, beşi çarparsak altmış buluruz. Dolayısıyla e, x artı iki altmışın katlarıdır. Şimdi burada e, biz bir şekilde üç basamaklı e, en büyük doğal sayıyı bulabilmek için bine yaklaşmamız gerekir. Eğer bini altmışa bölersek on altı buluruz. Kalan vardır. O, o, orası o kadar önemli değil. Şimdi öyleyse burada x artı iki eşittir altmış çarpı on altı dersek burası e, dokuz yüz altmış bulunur. X artı iki buradan x eşittir ne olur? dokuz yüz altmıştan ikiyi çıkarırsak dokuz yüz elli sekiz bulunur. Ardışık olan bu sayılardan e, birisine x dersek e, diğeri x artı birdir. Şimdi e, x ile x artı birin O B E B'i bunlar e, aralarında asal olduğu için birdir. Ardışık sayılar aralarında asaldı. İşte asal olan sayıların da O B E B'leri birdi. Okekleri ise okekleri ise e, sayıların çarpımına eşittir. Aralarında asal olan sayıların. Şimdi O B E B ile OKEK'in toplamı ne verilmiş? yüz otuz üç verilmiş. Yani bir artı x çarpı x artı bir yüz otuz üçtür. Öyleyse burası ne olur? yüz otuz iki olur. X çarpı x artı bir yüz otuz iki olduğuna göre sayının birisi on bir, diğeri de on ikidir. Ne soruluyor? Bu sayıların toplamı soruluyor. İkisini de toplarsak yirmi üç buluruz. Şimdi aralarında asal olan sayıların e, okekleri bu sayıların çarpımına eşittir. Okek x, y sayılar aralarında asal olduğu için x çarpı y yüz elli altıdır. Bunu bir şekilde şu verilen ifadede kullanmamız lazım. Zaten matematikte iki bilgi bir arada verildiyse sonuca ulaşabilmek için bu iki bilgiyi beraber değerlendirmemiz lazım. Yani e, verilen bilgilerden birisi diğerinde kullanılır çoğunlukla. Şimdi burada payda eşitlersek x çarpı y artı yetmiş sekiz bölü y eşittir on sekiz olur. Şurada x y'nin yerine yüz elli altıyı yazarsak yüz elli altı artı yetmiş sekiz eşittir on sekiz y olur. Bu toplamı on sekiz y eşittir yazarsak iki yüz otuz dört. E, iki yüz otuz dördü de on sekize bölersek on üç buluruz. İkisinin çarpımı yüz elli altı olduğu için x de nedir? yüz elli altıyı on üçe bölersek on ikidir. Yani on üçü neyle çarparsak yüz elli altı olur. on iki ile, dolayısıyla x nedir? on ikidir. C şıkkı. Evet, burada kullanacağımız özellik şu. Ee, O B E B ayrı ayrı e, sayılar e, O B E B'in nesidir? Bir katıdır. Şimdi buna göre A sayısı dört çarpı M, B sayısı da dört çarpı K şeklinde yazılabilir. Yalnız K ile M burada aralarında asal olmak zorunda. E, verilen bir bilgi daha var. Şu, onu da kullanmamız lazım. dört M bölü dört K eşittir beş bölü üçten zaten dörtler sadeleşeceği için M'ye üç, K'ya pardon M'ye beş, K'ya üç diyebiliriz. E, bize burada OKEK soruluyor. Sayıları artık bulabiliriz. A nedir? dört M olduğu için yirmi. B nedir? dört çarpı K olduğundan on ikidir. OKEK yirmi ile on ikinin de OKEK'i dört çarpı üç çarpı beşten e, altmış bulunur.